Öncelikle sesime ses, heyecanıma heyecan kattınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşgeldiniz. Bugün Avcılar için bir yola çıkıyorum. Ben bu sokakların çocuğuyum. Adım adım gezdiğim Avcılar'ı evimiz, yerimiz, yurdumuz bildik. Trakya'nın, Karadeniz'in, Anadolu'nun neresinden gelirsek gelelim Avcılar bize kucak açtı. Geldik aile olduk, komşu olduk, akraba olduk, kardeş olduk. Avcılar bizim gençliğimiz, Avcılar bizim işimizde, aşımızda, neşemizde, kederimizde ortak çatımız. Akşam eve dönerken oh be dediğimiz yuvamız. İstiyoruz ki her sokağında ayak izimiz olan Avcılar'da güzel ve kalıcı izler bırakalım. Öyle bir iz bırakalım ki insanlarımız sokaklarda daha huzurlu gezsinler. Öyle bir iz bırakalım ki Avcılar'ı İstanbul'un en sağlam ilçesi yapalım. Öyle bir iz bırakalım ki iş ehlinde, emek yerinde tamam oldu desin komşularımız. Kıymetli arkadaşlarım, yeni bir soluk, yeni bir sayfa için geldik buraya. Bu sayfa Ekrem Başkanımızın İstanbul'da yarattığı değişimi devam ettiren ve halkın sesine kulak veren, sorun çözen, güçlü ve etkili belediyecilik sayfasıdır. Ehliyetli bir kadroyla, çağdaş yerel yönetim vizyonuyla çıktık bu yola. Dünyayı takip eden, olaylara proaktif zeminde tartışan bir anlayışla sağlam bir gelecek kurmak için geliyoruz. Değerli dostlarım, kıymetli örgütüm, biz Cumhuriyet Halk Partililer halkına kendini adamayı Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrenmiş kişileriz. Bu milletin derdiyle dertleniriz. Edip Cansever ne güzel anlatıyor halimizi. Gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülebiliyorsa gülmektir diye. İşte biz de Avcılar halkının her bir ferdinin yüzü gülsün istiyoruz. Bugün kalacak yer arayan öğrencinin, hayallerini erteleyen gençlerin, sabahın ayazında yola düşen emekçinin, ay sonunu düşünen emeklinin, çocuğunun beslenmesini düşünen ailenin, parklarda oynayan çocukların ve maalesef, maalesef her gece deprem korkusuyla yatağa giren ailelerin. Kıymetli arkadaşlarım, 7'den 70'e Avcılar halkının yüzünü güldüğünü görene kadar asla rahat etmeyecek bir anlayışla geliyoruz. Avcılar'da kaliteli, sağlam bir kent için, umutlu bir gelecek için heyecanlıyız arkadaşlar. Heyecanlıyız. Geliyoruz. Sevgili ailem, sevgili örgütüm, gece gündüz bu partinin bayraklarını asan genç kardeşlerim.
İlçemizde nabzını hepimizden iyi tutan kadın kollarımız, yıllarını partimize vermiş değerli büyüklerim, emektar abilerim, ablalarım. Hep birlikte zorluklarla boğuştuk. Demokrasisi rafa kalkmış bu ülkede tüm Türkiye'yi demokrasi dersi verdik. Birliğimizi perçinledik. Gücümüzü katladık. Şimdi bu gücü sahaya taşıma zamanı. Ekrem İmamoğlu Başkanımın dünyanın en büyük metropol şehirlerinden biri olan İstanbul'da yaptığı gibi Avcılar'da da bu hünerlerimizi gösterme zamanı. Bunu sadece ben değil arkadaşlar. Bunu hep birlikte yapacağız. Biz yapacağız. Avcılar'da çağdaş yerel yönetim aklıyla ve köklerimizden aldığımız halkçılığı harmanlayacağız. Yenilikçi yöntemlerle belediyeciliğe çağ atlatacağız. Bunu da Avcılar için yapacağız. Kıymetli arkadaşlarım, gençliğimizin verdiği cesaretle, ülkemizin değişim arzusunu bize yüklediği sorumlulukla, halkımızla, örgütümüzle yani sizlerle geliyoruz. Avcılar'da daha güçlü bir atılım zamanı geldi. Avcılar'da daha sağlam, daha güvenli hale getirmenin zamanı geldi. Avcıların sesini daha büyütmenin, hakkını savunmanın zamanı geldi. Avcıların zamanı geldi. Değerli arkadaşlarım, kadromla, projelerimle, yönetim anlayışımla bu onurlu göreve talibim. Sağlam, adil ve huzurlu bir Avcılar için genç, çalışkan ve liyakatli kadrolarımızla geliyoruz. Avcılar için biz varız.